Kaldığımız yerden devam ediyoruz. O Allah lafzı profilinde yazılı olan o insana inşallah ki halini düzeltir ve kurtuluş yoluna revan olur. En önde şahitlik yaparak Allah'ın o büyük nimetine tüccar olur. Kendisine zulmetmekten korunur. Keza Hilafeti Muhammed, sana da artık güzel bir çağrı yapıyorum. Bu zulmü terk et. Allah'ın en önde Resul'ün yanında yer alırsan bu izzet zaten en büyük nimettir. Aksi halde vay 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 başıma gelenlerden helakı gözleyenlerin içinde bulacaksınız kendinizi. Bu mutlaka bu devamını izleyin. Bunu okumuştuk inşallah ki son iki ayetle bunu birleştirmek istiyorum o bölümün tamamlanması açısından. Hani Resulü inkar edenler ellerini ısıracak, zalimlik yapanlar keşke hakikat geldiği üzere takip etseydim, keşke falan dost etmeseydim, Resul'le beraber bir yol tutsaydım. Rabbimiz diyor işte bir Resul der, kavmim Kur'an'ı terk edilmiş kılacak diyor. İşte böyle her nebi için suçlardan, bir mücrimlerden bir düşman yaptık. Rabbin yol gösterici, yardımcı olarak Rabbim yeter. İnkar eden ona Kur'an toptan indirilmeli. Hani şimdi diyorlar ki Kur'an'ı mesela sana şu cevapları getir, senin o kişi olduğuna inanalım. Bakın bu nedir? Allah burada, cevabı burada. Onu gönlüne yerleştirelim diye bunu böyle tane tane okuduk ve indirdikçe zamanla indirdik. Yani sen hiçbir şey bir anda olmamış, sen bunu bir anda istiyorsun. Hayır, bu zaman geçtikçe Allah lazım olanı vakti geldikçe açıyor. Bu konuda cevap bekleyenler de bunu bilsinler inşallah. Sana hiçbir şeyle gelemezler. Bak sana açıklama hak ile ve en güzel tefsiri getirmemiz dışında hiçbir şey getiremezler. O gün toplanacaklar, yüzleri üzere cehenneme toplanacaklar kimseler var ya, işte onlar daha kötüdür yer olarak ve yol olarak daha beter haldeler. Ve la ye'tuneke bimislin illa ci'neke bil hakki ve ahsene tefsira. Hiçbir şey sana getiremez. Hiçbir tefsiri, en güzel tefsiri açıklamayı hakkı getirmemiz dışında hiçbir şey getiremezler. Bu açık bir meydan okuma. Subhanallah. Ellezine yuhşerune ala vucuhihim ila cehenneme ulaike şerrun mekana ve edallu sebila. Ve o kimse toplanacaklar, yüzleri üzerine toplanacak, o kimse cehenneme toplanacaklar. İşte daha yeri kötü olan, yolca sapık olan onlardır. Kim inanmıyorsa gelsin ve Allah'ın izniyle kim hak ortaya çıksın, kim batıl dağılsın.